Öldü.
Bana dikkat edin.
Ya kıramadım C4'u ya.
You must recover. 1 OpFor remaining.
Kapkan öldü.
Kapkan
Protect. You have been spotted.
bakarım.
Op 4, last operator standing.
Sofya kaldı.
5 seconds.
Hala dışarıda.
Bekle bekle bekle, önden gitme bekle. Aa! Helal helal.
Öldü mü? Vurun onu ya.
Burada adam. Ya siktir git.
Cover the defuser.
Kalkan kapalıyken vurdu sonra da.
Friendly, last operator.
Kapıda.
Tam atarken vurdu ya.
The defuser is now secured.
Neredeydi?
Buradan çıktı ya. Bilmiyorum nerede.
You have located a bomb. Op 4, last operator standing.
Merdivendeydi o sanki. En son. Bomba sendeyse kurmuş biliyor.
10 seconds remaining. 5 seconds left.
Sağında.
Helal oğlum.
Çok iyi be.
Yok freezer.
Merdiven öldü.
Ben gelmeye çalışacağım.
Op 4, last operator standing.
Adam site'da. Twitch.
<clears throat> Eş kaldı, onun da canı çok az.
Down to 15 seconds.
Helal.
Amına koydum. Şuradaydı değil mi adam o salak?
Baksana amına koyayım.
Tam buradaydı amına.
<sighs>
Bak öldü bu şimdi.
Açılmıyor ha bura.
Biraz uzaktan açman lazım. Arada yakından açtığın istediği kadar deli
You located a bomb. Op 4, last stop standing.
Bilmiyoruz abi. Ya Tropi ya şey abi.
Bir
Mesafe Ela'nın trap'e oturdu. Solunda Ege abi solunda.
Nerede?
Ya nasıl ölmüyor o ya?
dakika.
Kırmızı Ömer'den abi. Kapıda hala.
Bu adam oradan mı?
Kapıda. Kapıya zorlayacak.
Biraz daha sağ yap Emre. Helal lan.
Friendly. One friendly operator remaining.
Moruk.
Geldi. Ben arkanı kesiyorum, drone var.
Hepsi benim orada moruk.
You located a bomb.
Oradan değil, oradan değil.
Op 4 has located a bomb.
Dönmeseydim keşke.
Yok sen ne yaptın lan? Yani.
He orada.
Op bomb.
A'da kurulu. Bak solunda masada.
Site'da şimdi şeyde tahta masanın arkasında.
Masada.
Adam bomba arkası var.
One A side table.
Sağda. Bombanın tam arkasında var.
Op 4, last operator standing. Defuser located. Protect the bomb.
Defuse'da.
Disable the defuser.
Cover.
Tamam tamam.
Don't pick.
Emre bırakma.
Friendly remaining.
Helal. Çözdün çözdün, sakin.
Orospu çocuğuyum. Açlıktan geberiyorum amına koyayım.
Hepsini sarsan öldüm şimdi.
Tuvalet. Tuvalet canı var.
Abi alt kattan geldiler amına koyayım, 20 kişiler.
Sledge'in canı 20. Ace.
Neredeymiş moruk?
Tam karşıda. Orası. Bir de sağında Mozzie var.
Drone vardı abi.
Ama drone'a girmedi kendisi.
Op 4, last operator.
Oha.
Op eliminated.
Oo adam.
Aa bu ne ya? Nasıl 100 can olur bunun ya?
Ben bakıyorum buraya. Sen buraya bakma. Kamera var burada.
Kanka kamera adamı öldürmüyor.
Kanka ama arkadan gelmesin.
Ha, ben bana diyorsun sandım.
10. SG. Bilmiyorum. Birisi B bombanın arkasında bir yerde. Ben sana sıkarken beni öldürdü amına koyayım ya. <coughs>
Tüneldeydi bir Zofia ile şey. Termite.
Buradayım.
Biri var hala orada.
Op 4, last op.